Herkese yeniden merhaba arkadaşlar, ben Ters Maske. Bugün Baloncraft'ın yepyeni bir bölümüyle daha karşınızdayım. Arkadaşlar videomuza hoş geldiniz. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olup bir de yorum atarsanız ben de o güzel yorumlarınıza hemen bir kalp bırakacağım. Kalp bıraktığımın bildirimi ilk 3 dakika içinde bunu yapan arkadaşlarımıza hemen gelecektir. Arkadaşlar siz de videomuza hemen yetişmek, kalp bildirimi almak istiyorsanız abone olduktan sonra yanda çıkan çan işaretine tıklayıp bildirimlerin tümünü açmayı unutmayın. Bu arada arkadaşlar 1 milyon abone olmamıza çok az kaldı. Eğer bunları yaparsanız beni çok sevindirirsiniz. Hemen okula doğru gidelim. Evet, balon kafa yine bir şeyler yapıyor. Ne yapıyor bu? Tamam. Sayın veliler. Veli toplantısı yapıyor. Ha, içeride öğrenciler var. Anlıyorum ama dur ben de şurada durayım. <laughs> Bak bakın şimdi ne yapacağım. Şöyle bir şey var. Okulu yeniledik ha. Geçen verdiğimiz şeyler ne oldu? Paralar ne oldu? Şöyle yer değiştirelim, tamam. <laughs> Yeni <laughs> bir şey diyeceğim. Havuç giderlerimiz var. <laughs> Allah Allah, kendi giderini havuç gideri <laughs> olarak gösteriyor. Okul gideri olarak gösteriyor. Çok uyanık ya. Öğrenciler aç mı kalsın? He, öğrencilere veriyormuş, tamam. Bizim verdiğimiz paralara ne oldu? Allah, burada kaldı. İlk dönem verdiklerimize ne oldu he? <laughs> Karmaşa çıkartalım. <laughs> Okulu yaptık diyor. <laughs> Ha, vallahi. Ha, bir dakika, aklıma bir şey geldi. Bir şey geldi, bir dakika. Umarım yapabilirim. Allah uçuruyor adamları. Nerede bu? Heh. Şimdi arkadaşlar. Çok istiyorsanız git koşun, zorla tutuyoruz. Artist artist konuşma bana. Ayda <laughs> ayda. Şimdi şöyle yapalım. Kolay gelsin hocam. Ben ters maskenin velisiyim de durumunu öğrenecektim ya. Bir müsait olunca tamam. Şöyle sıraya geçelim. Şimdi arkadaşlar şöyle yapalım. <laughs> İlk başta ben böyle velisi olarak geleyim kendimin. Bakalım ne olacak başka. Bana bak, başka sorun olunan var mı? Allah. <laughs> Yarısı gitti bunları. <laughs> Yokmuş diyor. Tamam diyor. Hocam ben ters maskenin velisiyim de ders durumunu öğrenecektim. Çocuğunuz he? Noob. Allah Allah ya, çok zekidir kendisi. Hayır mı? Nasıl ya? Askine çok noob. He. Ben onu bir kulağını çekeyim hocam ya. Görüşürüz sonra, olur mu? Çok aşırı noob. Noob noob var. Maskenin lastiğini çekmesin. Aynen, maskesinin lastiğini çekeyim ben onu, tamam mı? Tamamdır. Tamamdır. Kolay gelsin hocam, kolay gelsin. Arkadaşlar bu arada şöyle bir şey diyeceğim. Siz sağ olun diyor, bak bak. Arkadan bakıyor bir de. Şöyle gidelim bir. Aa, ya bak bak ne yapıyor? Bir şeyler yapıyor, şüphelendi şu anda. Neyse uzaklaşalım arkadaşlar. Bayağı bir uzaklaşalım. Şimdi şöyle bir şey. Velim olarak trolleyeceğim balon kafayı. O da bir yere yazılsın arkadaşlar. Zaten bundan sonra Gargamel olarak trolleme gelebilir. Haberiniz olsun. Videoların like'larını çok yüksek tutun. Gerçekten Allah! Gerçek evini yerini buldum. <gasps> He, o yüzden bakıyormuş. Evimin yerini bulmaya çalışıyormuş arkadaşlar. Ben bayağı bir uzağa gittim ya. Neyse şurada bir dönüşelim. Noob maske sen bittin diyor. Şöyle hemen arkadaşlar normale bir dönüşelim. Tamam. Tamam. Gerçek evini patlatacağım. Bak ya, görüyorsunuz arkadaşlar ne kadar cani birisi ya. Bu arada okulu yenilemiş. Okula bir bakacağım. Şurada ben bir havaya uçabilir miyim? Nasıl yapabiliriz? Nasıl yapacağız ki? Dur şöyle yapalım ya. Tamam. Oh be. Bu su birazcık pahalı ama olsun. Sayın veliler, sorunları çözdük. O yüzden evinize diyor. Evet, evlerine gönderiyor arkadaşlar velileri. Hemen okula doğru gidelim. Hızlı bir şekilde.
Hızlı bir şekilde koşalım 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 koşalım. Çabuk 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 çabuk. Ders zili çalmadan, ders zili çalmadan, ders zili çalmadan girdim girdim, yetiştim yetiştim. <laughs> Niye vurdunuz? Hocam niye vurdunuz ya? Dikkatli koş. He tamam. Çocuğum düşersin. Tamam koşuyorum hocam. Dikkatli koş, neye bak. Wow. Aa tahta yapmış. Vay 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 vay. Şunlara bak şunlara, şunlara bak şunlara. Okula bak be. Ne güzel yapmış. Şuraya oturalım. Hocam güzel olmuş ya. Vallahi efsane olmuş. Oturur bakayım. Oturdum ya. <laughs> İşte Allah Allah. Çok pana git. Gidebilir gidebilir. Senin velin geldi. Allah Allah, nasıl ya? Nasıl geldi? Para vermeden mi gitti? Tüh, bana vermişti ya. Vereyim mi? Tamam. Bu kadar verdi. Başka yok. Başka bir tane bile yok. Bu ne ya ama? Ne? Para işte. Şöyle yarısını <laughs> alalım. Bu ne ya? Ha tamam şöyle vereyim şöyle vereyim. Tamam. Tamam. Koktaytra bir şey diyor arkadaşlar. Ben tam anlamadım. Attım hocam tahtanın önünde. O kadar okul yaptık. Vallahi aynen. Güzel olmuş ama. Gerçekten güzel olmuş arkadaşlar. Bu ne? Mustafa, Nahnut, Nehnet. Aa! Hocam niye vurdunuz? Ha pardon pardon. Tamam. Bu tarafa doğru bakacağız. Önüne dön yavrum. <laughs> Şuna bak ya. <laughs> Tamam tamam. Bugün ne ders işleyeceğiz? Şimdi ne? Ders noob cook. Evet, noobluk dersiymiş arkadaşlar. Şimdi buradakiler kim ya? Böyle geçemiyorum. Nanut, Mustafa, Fikri, Ahmet mi? He, Ahmet diye birisi gelmiş. Ders noob cook. Tamam tamam, ders noob cook. Evet evet hocam buyurun. Aranızdan ne noob? Yani aranızdan en noob sen misin? Hayır ya ben değilim ya. Anlat bakalım. Çık. Evet anlatacağız arkadaşlar. Ders anlatıyor. Bir dakika hocam. Şurada anlatıyorum. Evet arkadaşlar. Ders nooblukmuş. Noob'ların belirgin özelliklerinden bahsedeyim. Öncelikle benim boylarımdalar. <laughs> Hocam uyudu. <laughs> Hoca uyudu. Hoca uyudu. Lay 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 lay. İşte saçları keldir. Saçlarının kenarlarında az bir şey saç vardır. Ortası keldir. 27 ekran gibi bir alnı vardır. Kelli de 13 ekranlık falandır. Gözleri ayrık ayrıktır. Bir buraya bir buraya bakıyordur arkadaşlar. Sonrasında şöyle gri, beyaz, siyah takım elbise giyer. Beyaz ayakkabısı vardır. Yani görmüş olduğunuz gibi nooblar böyledir. Şu şekilde. Bakın aynı benim yanımdakine benziyordur. İşte bu kadar arkadaşlar. Noobluk bu. Hocam iyi anlattın mı? Anlattım hocam noobluku. Ha anlatmışım, iyi anlatmışım arkadaşlar. Harika anlattın. <laughs> Geçeyim mi yerine hocam? 23 puan mı? Nasıl ya? Nasıl 23 puan? Adımı yazsam 5 puan verirsiniz zaten hocam. Evladım. Ha, tamam hocam pardon. 23 en yüksek mi? <laughs> Çok sinirli. 23 değil. Nasıl ya? 123. Pardon hocam. Benim matematiğim kötü kötü. Pardon pardon. Pardon hocam. <laughs> Allah'ım ya. Dersine çalışıyorum hocam. Tamam şöyle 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 bekle. Ben geliyorum. Sakın konuşmayın. Aha eyvah. Baba gitmiş gibi yapıyor. Tamam. Oo hadi bakalım arkadaşlar. <laughs> Yakalandı. <laughs> Pardon hocam. Vallahi pardon. Pardon pardon. Pardon. Kusura bakmayın. <laughs> <laughs> Çok kötü bir şey ya. Çok kötü bir şey. Tamam hocam, özür dilerim, özür dilerim. Yanlışlıkla oldu. Bir anda fake attı, fake yedik ya. Çantanı almayı unutmuşsun. Çantamı mı? Gitti mi? Arkadaşlar yani bunu yaptığınızı biliyorum. Her şeyi her öğrenci yapar. Öğretmen çıktığı zaman bak 2 saniye sessiz olunur. Sonrasında böyle ses var. Aa, Fikri koş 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 koş. Fikri koş koş. Namlut koş. Mehmet koş. Tahtaya yazılar yazılır. Konuşulur. Yapmayın arkadaşlar böyle ya. Gerçekten. Bakayım nerede? Lalo. Kaçtı mı? Ses, ses deneme. Ses deneme. Değerli okul sakinleri. Hocamız kaçmıştır. <laughs> Kim bayıldı? Bakayım. Herkes yerli yerinde. Bakalım. Aa bak bak bak. Nasıl bakıyor ya? Sesim oraya kadar gidiyormuş. Mikrofon çalışıyormuş arkadaşlar. Balon kafa bir noob'dur. Noob'un önde gidenidir. En önde gidenidir. Allah! Allah! <laughs> Hayır ya. Bakalım nerede? Eyvah, dersi geç kaldım ya. Bak ama şimdi şöyle bir şey. Benim bir suçum yok arkadaşlar ya. Beni öldürdü şimdi bak, derse geç kaldın diye <laughs> almayacak beni. Sen dersini kaynatıyorsun. Kötü insan mı? Hocam. Hocam gelme mi? Niye? Neden giremem? Dersi kaynatmadım. Bir şey diyeceğim. Yanlışlıkla oraya gittim. 2 dakika ne? Çıktım. <laughs> Hemen 2 dakika çıktık. Hemen kaynamışsınız. <laughs> Kaçmadım, kaçmadım. Hocam lütfen dersi alın. Dersi alın. Ne olur. Ne olur dersi alın. <laughs> Lütfen lütfen lütfen. Yok yazın ama dersi alın, olur mu? Yok yazın, dersi alın, olur mu? Tamam tamam tamam, geldim. Velini arayacağım. <laughs> Arayın hocam, arayın. Tamam. <laughs> Tamam. O be, derse girdik. Gel buraya. Geldim hocam. Geliyorum. Neden oturdun? Pardon pardon. İzin almam lazımdı. Ha, buraya geçeyim. Tamam geçtim. Aç mı? Ha, kollarımı açıyorum. Evet. Açtım hocam. Tamam. Tamam açtım. Kaptan bir daha. Kollarını kapatan bir daha kaldıranız biraz daha yüksek. Yok hocam, bu kadar kalkıyor. Hocam bu kadar işte. Bakın. Ah, <laughs> bu kadar bu kadar. Gerçekten bu kadar. Başka yok. Ah tamam, böyle yapıyorum. Ha. Allah Allah. Bak. <laughs> Neyse kaldıralım. Yukarı bakma. Tamam hocam, bakmıyorum. Kör olacaksın. Tamam hocam, ne oldu şimdi? Aşağıya bakma. Tamam bakmıyorum. Bu tarafa bakayım. <laughs> Tamam bu tarafa bakayım. Ne yapayım hocam ya? Ya ben... <laughs> Tamam hocam bak hareket etmiyorum. Tamam böyle duracağım. Kollarını kaldır. Kaldırdım hocam şu an. Daha fazla kalkmıyor. Vallahi bu kadar ya. <laughs> Tutunmak yok. Tamam tutunmuyorum. Sana ceza, evet ceza aldık arkadaşlar ya. Vallahi ceza aldık. Ama benim suçum yoktu ki ya. Bak lan öğrenciler ters maske gibi online <laughs> bak ya. <laughs> Böyle ceza ne alırsınız? Al işte ya. Ben hiçbir şey yapmadım biliyor musunuz? Gerçekten hiçbir şey yapmadım. Tamam. Al işte, ben kendisi çarptı. <laughs> Ya ben ya hocam durun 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 durun. Bir şey diyeceğim. Bir şey diyeceğim. Ben duruyorum ya. Siz bana karışıyorsunuz. Dengemi bozdunuz. Bakın dengemi bozuyorsunuz hocam. <laughs> <laughs> Kovalıyor. Gir dersin. Tamam. <laughs> Tamam, giriyorum. Giriyorum. Tamam. <laughs> Bak vuruyor bir de. Allah'ım ya. Tamam. Kaç kere diyeceğim. Koştu. <laughs> Tamam, koşmadım hocam. Tamam, kollarımı kaldırdım. Kaldırdım ha. Şu an kollarımı kaldırdım. Neden güneşe ne? Güneşe baktım işte, ne yapayım? Yanlışlıkla bak. <laughs> Ya hocam. <laughs> Ya durun durun. Tamam. Al böyle durayım ha. Tamam al. Şöyle duruyorum. Bakma bir daha. Temiz nasıl? Tamam, temizliyorum hocam. Her tarafını temizliyorum. Her tarafını temizliyorum. Oh. Oh. Tamam, aferin diyor ya. Allah'ım yarabbim. Benle uğraşıyor ya arkadaşlar, görüyor musunuz? Tamam, şuralar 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 şuralara. Temizleyelim temizleyelim temizleyelim. Mustafa'ya tak. Neden güldüğünde de uçurdu? Buraya okumaya geldiniz diyor. Vallahi doğru. Doğru. Gerçekten doğru. Okulda böyle yaramazlık yapılmaz ya. Bir şey değil. Sinirlendi. Rahat durun diyor. <laughs> Gülmeyin beni. Sinirlendirmeyin. <laughs> Güldüm ben. <laughs> Aa, o da duruyorlardı hocam. <laughs> Hile var hile. Ya al işte ya. Al işte ya. Hocam ya bak bak hala geliyor. Arkadaşlar <laughs> bir sonraki bölümde görüşürüz. Bu çok sinirlendi. Kendinize çok iyi bakın. Bu arada arkadaşlar Balon Kafa benim Minecraft ismimi değiştirmişti. Onun intikamını alacağım, haberiniz olsun. Beklemede kalın. Bunlar bana saldırıyor mu? Saldırmıyor. Tamam. <laughs> Nerede bu? Eyvah. Onlara da saldırıyor. Arkadaşlar ben kaçıyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın ve de bay bay.